Tekrar merhaba arkadaşlar. E, dersimiz te, onuncu sınıf Hukuk Dili ve Terminolojisi dersi. E, konumuz temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması. Hani neden temel hak ve hürriyetlerin sınırlandırılması gerekiyormuş? E, bu konuya biraz değinmeye çalışacağız. İlk önce şunu belirtmek lazım. E, kişisel hürriyetlerin önemi e, ve kutsallığına değinmek lazım aslında. Kişisel hürriyetler hem toplum için hem de kişiler için değerli ve kutsaldır. Yani bizim kişisel hürriyetimiz sadece bireysel olarak şahsımız için önemli ve kutsal olması değil, aynı zamanda bir yaşadığımız toplum için de önemli ve kutsaldır. Çünkü biz ne kadar kendimizi özgür hissedersek, ne kadar haklarımızı bilirsek o kadar gelişmiş bir toplum olabiliriz diyebiliriz. Ancak şunu da unutmamak lazım. Ee, öyle güzel bir söz vardı. Sınırsız hürriyet özgürlük değildir gibi bir söz vardı. Çünkü e, insanların hürriyetinin ve özgürlüğünün bir sınırı olması gerekir ki ve bu sınır genelde şöyle ifade edilir. Senin hürriyetin, hürriyetinin sınırı benim hürriyetimin başladığı yere kadardır. Ee, yani insanlara sonsuz bir hürriyet verilmesi mümkün değil zaten. Çünkü böyle sonsuz bir hürriyet verildiği zaman ortada bir düzenden de bahsedemeyiz ne yazık ki. Ee, yani düşünün mesela e, insanların e, ben e, özgür bir bireyim, işte canımın istediğini yaparım, her şey bana serbest gibi bir tavır içinde bulunarak eline bir silah alması ve halkın ortasında sağa sola ateş etmesini düşünüyor. Şimdi bu adamın e, tamam silahı kendi parasıyla almıştır, parası vardır, bunu almaya hakkı vardır, amenna da e, sen elinde silahla diğer insanların e, sağlığına zarar vermeye bir hakkın yok. Dolayısıyla başkasının hakkı girdiğinde sizin haklarınız sınırlanır. Ve burada önemli bir nokta, kişisel hürriyette devlet faaliyetini zayıflatacak derecede genişlik de tanınamaz. Çünkü kişisel hürriyetleri koruyacak olan temel mekanizma devlettir. Deminki bahsettiğim örnekte bir adamın eline silahı alıp da meydana çıkıp sağa sola ateş etmesi, bunu engelleyebilecek güç kim? Devlet. Dolayısıyla kişisel hürriyetlerin de e, devleti zayıflatacak şekilde olmaması lazım. Yani burada e, şuna değinmiş aslında, kişiler devleti koruyacak, devlet de kişileri koruyacaktır. Sınırlandırmanın temel manası da budur aslında diyebilirim en kısa yolla.
Bir e, başka konu, anayasamızda temel hak ve hürriyetler nasıl sınırlandırılmıştır diye. Burada bizim dikkat etmemiz gereken ve e, en başta altını üstünü sağını solunu çizerek e, bakmamız gereken yer şurası arkadaşlar. Hürriyetler ancak yasa ile sınırlandırılabilir. Yani e, devletin bize tanımış olduğu temel hak ve hürriyetler ya da anayasada bize verilen temel hak ve hürriyetler ancak kanunla sınırlandırılabilir. Yani ancak kanunla sınırlandırılabilir diyorsam, yani bir yönetmelik çıkarılarak temel hak ve hürriyetler sınırlandırılamaz. Ya da bir idari amir işte ben bunu sınırlamaya gidiyorum, şöyle bir yapacağım, böyle yapacağım falan diyemez. Bir temel hak ve hürriyetin sınırlandırılabilmesi için mutlaka bir kanun gerekli olduğunu anlamamız lazım. Ee, bir diğer konu, bu bizim anayasamızda nasıl değerlendirilmiş diye bakacak olursak, anayasanın on üçüncü maddesinde temel hak ve hürriyetler, bakın, özlerine dokunulmaksızın yalnızca anayasanın ilgili maddelerinde belirtilen sebeplere bağlı olarak ve ancak kanunla sınırlandırılabilir denilmiş. Bu sınırlamalar anayasanın sözüne ve ruhuna, demokratik toplum düzenini ve laik cumhuriyetin gereklerine ve ölçülük ilkesine aykırı olamaz diye sınırlamış. Şimdi e, daha öncesinde bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda şöyle bir durum söz konusuydu. Genel sınırlama ve özel sınırlama sebepleri vardı. Ancak iki bin bir yılında yapılan değişiklikle bu genel sınırlama ve özel sınırlandırma sebepleri kaldırıldı. Sadece özel sınırlamalar gibi bir ifade konuldu diyebiliriz oraya. Yine bunlar nedir peki o zaman? Şöyle yedi başlık altında değerlendirilmiş zaten. Sınırlama kanunla olmalıdır. Demin de başta da söylemiştim. En önemli noktalardan birisi de budur arkadaşlar. Sınırlama mutlaka kanunla olur. İki, sınırlama anayasanın sözüne ve ruhuna uygun olmalıdır. Yani e, bizim anayasamızın temel görevi nedir? Vatandaşların hakkını, hukukunu korumaktır. Dolayısıyla eğer bir sınırlama yapacaksanız bu hakkı ve hukuku korurken e, anayasada belirtilen kriterlere dikkat etmemiz lazım. Sınırlama anayasanın ilgili maddesinde belirtilen sebeplere bağlı olmalıdır. Yani e, bu belirtilen sebepler ne olabilir? E, devletin güvenliğine bir e, aykırılık olabilir ya da diğer vatandaşlarının temel haklarının kısıtlanması söz konusu olabilir. Bunlara bir aykırı sebep ortaya çıktığında ancak sınırlama yapılabilir. E, mesela burada şunu örnek vereyim. Şu anda e, Daha dün bir sokağa çıkma sınırlaması vardı. Demin size yukarıda da göstermiştim. İşte e, temel hak ve hürriyetlerimizden birisi de yerleşme ve seyahat ücret e, hakkıydı. Şimdi e, bizim yerleşme ve seyahat hakkımız e, bir şekilde sınırlandı. Nasıl sınırlandı? İşte hafta sonu sokağa çıkma yasağı geldi. Ama bunu yaparken neye bağlıydı? İşte o sebep kanuna dayalıydı. Te, e, vatandaşların sağlığı, işte toplum sağlığı için ve kamu düzeni için böyle bir gereklilik söz konusuydu. Bu gereklilikten dolayı bir sınırlama yapıldı mesela. Bir diğeri sınırlama temel hak ve hürriyetlerin üzerine e, dokunulmamalıdır. Yani temel hak ve hürriyetlerin üzerine dokunulmamalıdır e, demiş. Beşincisi sınırlama demokratik toplum düzeninin gereklerine aykırı olmamalıdır. Yani eğer yapacağınız bir sınırlama varsa bu demokrasiden kopuş niteliğinde olmaması gerekir. Altı, yapacağınız sınırlama laik cumhuriyetin gereklerine aykırı olmamalıdır. Yedi ve yapacağınız sınırlama ölçülülük ilkesine aykırı olmamalıdır. Şu ölçülülüğe de bir kısa bir örnek vereyim bunun içinde. Mesela atıyorum bir kişi suç işlemiş ve işlediği suçtan dolayı bu kişinin özgürlüğünün kısıtlanması söz konusu. Özgürlüğü nasıl kısıtlanır? Bir kişinin cezaevine atılabilir. Peki cezaevine atılırken bu adam ellerini ayaklarını bağlayıp ya da prangalar takıp da cezaevinde o şekilde yaşaması düşünülebilir mi? Düşünülemez. Yani bu o zaman ölçülük ilkesine aykırı bir durum söz konusu, ifade, aykırı, aykırı bir durum oluşturur diyebiliriz. Ve bu açıklamalarla bu konuyu geçiyorum arkadaşlar. Bir e, diğer konumuz anayasamızda temel hak ve hürriyetlerin korunması. Yani şimdi sınırlanmasının belirtildiği gibi bir de e, bu hakların nasıl korunacağıyla ilgili bazı başlıklar var. Bunlara da şöyle değinmiş. E, ilk önce anayasa hak arama hürriyeti adı altında herkese yargı önünde davacı ve davalı olarak iddia ve savunma ile adil yargılanma hakkı tanınmıştır. Yani e, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes bir usulsüzlük gördüğünde ya da bir hakkının ihlal edildiğini düşündüğünde mahkemeye gidip e, bir benim bu hakkım ihlal edildi, dolayısıyla ben bunun düzeltilmesini talep ediyorum diye başvuruda bulunabilir. Bu da bizim dilekçe hakkı diye adlandırılmıştır. Yani herkesin böyle bir savunma hakkı ve dilekçe hakkı var.
Bir diğeri, yani bu buradaki dilekçe yanlış anlaşılmasın, mahkemelere başvuru da dava dilekçesiyle olduğundan öyledir. Şurada bir dilekçe hakkı daha var. Bu e, mahkemeye başvurmadan değil, daha çok e, bir devlet dairesine ya da bir kuruma başvurudan bahsediyor. Yani e, siz herhangi bir kuruma, e, belediye olabilir, işte okula olabilir ya da e, devletin başka bir kamu tüzel kişisine olabilir, üniversite olabilir. E, sizin onların yaptığı bir faaliyetten dolayı rahatsızlığınız söz konusuysa bir dilekçeyle bunu onlara bildirebilirsiniz ya da sizin hakkınızın ihlal edildiğini düşündüyseniz yine bir dilekçeyle e, o kuruma ya da o kurumun üstüne bunu bildirebilirsiniz. E, mesela atıyorum işte belediye sizin hakkınızı ihlal etti. E, evinizin önünde hoşlanmadığınız yeni bir yapı inşa etti. E, bunu belediyeye bildirebilirsiniz ya da belediyede çalışan birisi sizin hak, e, belediyeye getirin bir işlem yapmak için orada çalışan size gerekli özeni göstermedi ya da kendi işini yapmadığını fark ettiniz. Dilekçeyle bu kişiyi de şikayet edebilirsiniz o makama. Bir diğer konu anayasa bir yandan hiç kimsenin tabi olduğu mahkemeden başka bir merci önüne çıkarılamayacağını, diğer yandan da aynı sonucu doğuran yargı yetkisine sahip olağanüstü merciler kurulamayacağını öngörmüştür. Burada da şunu ifade ediyor arkadaşlar. E, tabi olduğu mahkeme dediğimiz şey, tabi mahkeme yani doğal, şu anda var olan mahkemelerdir. Bir uyumsuzluk ya da bir uyuşmazlık ya da bir problem çıktığında e, devlet yetkilileri o probleme özel yeni bir mahkeme kurup da onları oradan yargılayamaz. Şu anda var olan mahkemelerle, yani duruma ve kişiye özel mahkeme kurulamayacağını ifade eder aslında burada. Ee, var olan mahkemelerin bu işi yapması gerektiği düşünülür. Ya da öyle yapılması beklenilir. Yine şurada yargı yetkisine sahip olağanüstü merciler kurulamayacağı, yani diyor ki ne? E, Türkiye Cumhuriyeti'nde yargı bağımsız mahkemelere aittir. Siz mahkeme gibi başka merciler kurup da, yani başka bir kurum, kuruluş kurup bunların yargılama yapmasına e, olanak tanıyamazsınız. E, tanıyamazsınız demiş. Bir diğeri e, temel hak ve hürriyetlerin korunmasına önemli olan hususlardan bir diğeri de e, suç ve cezaların yasallığı. Yani demin de bahsetmiştik, bu derste de habire ve on birinci sınıfta da bu çok karşınıza çıkacak. Ee, bir ceza verilebilmesi için, bu şunu ifade eder aslında. Bir kişiye bir ceza verilebilmesi için o kişinin suç işlediğinin kesinlikle tespit edilmesi lazım. Ve bu kişinin işlediği fiilin de suç olduğunun, yani şunları da şöyle yapayım, kanunda yazması lazım. Buradan şu sonucu çıkarabiliriz. Kanunsuz suç ve ceza olmaz arkadaşlar. Burada cezaların yasallığı da odur zaten. Bir diğer konu suçsuzluk varsayımı. Bir kişinin mahkeme tarafından suçu ispat edilinceye kadar ya da mahkeme tarafından suçlu olduğu beyan edilinceye kadar suçsuz sayılmasıdır. Yani bir kişi atıyorum tutuklandı, tutuklandı, mahkemeye gitti, mahkemede yargılanıyor. Mahkemede yargılanan bir kişiye siz suçlu diyemezsiniz. Onun suçlu olduğunu e, diyebilmeniz için mahkeme tarafından bir hüküm verilmesi lazım. Yani bir hüküm verilene kadar herkes suçsuzdur. Buna suçsuzluk varsayımı denilmiş. Aynı zamanda masumiyet karinesi de denilir arkadaşlar. Cezaların sorumluluğunun kişiselliği. Yani bir kişi bir e, ceza <clears throat> bir suç işlemiş ve bu işlediği suçtan dolayı da bir ceza çekmesi söz konusuysa e, bu cezayı ancak o kişi çeker. Mesela atıyorum e, Ali olsun. Ali ile Ayşe birbirine aşık. Aralarında şöyle bir kalp koydu. Ali Ayşe'yi deli gibi seviyor. Ama Ayşe psikopatın teki. E, resmen terör estiriyor. Önüne geleni dövüyor. Öyle güçlü kuvvetli bir kız arkadaşımız. Bir gün yolda giderken ikisi birlikte ee, kim olsun bu da? Safiye olsun. Safiye karşıdan geliyordu. Safiye kafasını kaldırdı, onlara doğru baktı. Bunu gören Ayşe sinirlendi. Sen dedi benim yanımda Ali'ye nasıl bakarsın dedi. Senin saçını başını yolarım dedi. Safiye'nin üstüne doğru geldi. Ve ne yazık ki Ayşe dediğini yaptı ve Safiye'nin saçını başını yoldu. Üstünü başını yırttı. Kızı çarşının ortasında evire çevire dövdü. Ali korkusundan yaklaşamadı. Yanlarına gidemedi. Ama etrafta gelenler araladı ve daha sonra Safiye de şikayetçi oldu.
Safiye şikayetçi olduktan sonra mahkeme Ayşe'yi yargılamaya başlayacak. Bu arada Saftirik Ali Ayşe'ye sevgisini göstermek için mahkemede hakimin karşısına çıktı, dedi ki ne? Hakim amca, hakim amca, ben Ayşe'nin yerine cezaevinde kalırım. Be, onu bırakın beni alın içeriye dedi. Hakim ona dedi ki ne? Sus geri zekalı. Cezalar, so, e, cezaların sorumluluğu kişiseldir. Eğer bu suçu Ayşe işlediyse cezayı da Ayşe alacak. Ne kadar aşık olursan ol, otur oturduğun yerde dedi. Böyle bir kısa bir örnekle de açıklamış oldum. Bundan sonraki konumuz uluslararası düzeyde temel hak ve hürriyetlerin korunması. Burada kalıyorum arkadaşlar. Bunu gelecek derste devam ederiz. Ee, hepinize iyi günler.